Böyle kaldı.
<laughs> Merhaba arkadaşlar, ben Emrecan ve bugün gördüğünüz gibi güzel açış taktiği Doritos Risk Challenge yapıyoruz.
Dur lan.
Ya dur.
Herhalde çok canı Doritos istiyor.
Evet. Evet arkadaşlar.
Yo valla.
Ama ben de patlatıyorum bak.
Oha! <laughs>
Ya sen gerizekalısın.
Ya. Şu yeri çek, yeri çek, yeri.
Abi evet, senin abi helal olsun ya.
<laughs> Ya bir de
Harbiden de risk yaptı.
Ya.
benimkini çekebilir miyiz?
Bir de bizimkini çekin arkadaşlar. Aferin sana.
Niye öyle oldu lan?
Evet, şimdi geldik arkadaşlar, yeni paket verdik Ozan'a. Açıyoruz, aynı anda birer lokma alacağız. En fazla kim dayanacak biraz hızlandıracağız ama size göstereceğiz. Like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. En az 30 bin like bekliyoruz. Okey.
Arkadaşlar bakın böyle açılır chips.
Arkadaşlar bu arada benim sesim yok.
Sesi gitti, onun sesi.
Sesim gitti de biraz.
Niye gitti?
Hasan abi çünkü sese doğru geldiğince çağırdı.
Abi aynen sese doğru gelin dedi.
Bu arada Hasan abi Ozan'a dönüştü arkadaşlar.
Ben de çağırdım.
Arkadaşlar bakın böyle açılır chips.
Evet. Aynı anda alıyoruz. İkişer tane, ikişer tane, tamam mı?
Ya bir tane alak işte ya.
Yo yo yo.
Tamam, arttırırız, sonra arttırırız.
Herkes paket aynen.
Tamam. Birer tane herkes alıyor. Tamam.
İnşallah acı değildir ya.
Boyutları da alıyorum. Yemin ederim bakın.
Çıkar bakayım. Ey o ne lan?
<laughs>
Çek
Oğlum çok acı lan. Olmuş mu?
Abi göster. Bir daha ağzım gibi.
Oy midem bulandı lan.
Oğlum çok acı lan. Ben yiyemem bunu.
Yersin yersin.
Daha bir de. <laughs> Yeme yeme.
Arkadaşlar ben acı yemeyen biriyim.
Tamam. Bir daha bir daha.
Dur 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 dur.
Öp öp öp. Ay.
Dur dur dur. Hadi dostum.
Olmuş mu?
Ye.
Ye sen de ya.
Oba.
Ye. Ye.
Daha ben ilkini yutamadım ki.
Oradan olmuş.
Aynen.
O ne lan?
Sana ne lan?
Bakalım en fazla kimin dili mavi oluyor.
Oğlum Furkan iyice Furkan'ın ağzından pilli boya gibi akıyor lan.
Ya hay vereceğin cipse ya.
Mavi mi oldu? Oha! Oha!
Sizin babayla bir anlaştınız mı?
Oha bununki bayağı mavi oldu lan.
Ne demek istiyorsun burada?
Tamam.
Ne demek istiyorum burada? Bu iyice değişti arkadaşlar.
Arkadaşlar bakalım kim pes edecek?
Evet hadi ye ye.
Bunlar pes etmez ya, Ozan bitirdi paketi.
Tamam. Ye ye.
Ya boya tadı geliyor abi ya.
Evet, devam ediyoruz arkadaşlar.
Çok acıyor.
Yemin.
Vallahi çok acıyor, boğazım ağrıyor.
<laughs> Al herkes çıkarsın çıkarsın.
Arkadaşlar ben 4 tane yedim.
Ben ağzıma attım lan.
Bir daha bir daha bir daha. Al.
Ben 4 tane yedim.
Ben 10 tane yedim ben.
Acı hiç sıkıntı değil ama boya tadı iğrenç.
Bana boya tadı gelmiyor la. Allah Allah.
Ben midem var şu anda.
Vallahi midem bulanıyor. Boya tadı geliyor bildiğin. Su versenize.
Su yok.
Dilim damağım kurudu.
Arkadaşlar bitene kadar su içmeyeceğiz. Bakalım kim dayanıyor.
He, video öncesinde lıkır lıkır içiyordunuz.
Video öncesinde mecbur.
Bana demediniz. Ben kafamı yıkıyordum.
Bu arada arkadaşlar canınız çekmesin. Boya yiyoruz.
Arkadaşlar siz de alırsınız yani.
Allah çarpsın çok kötü. Boya
İğrenç.
Aynen.
olanlar kötü. Boya olanlar kötü. Yoksa çok güzel.
Arkadaşlar ben Urfalıyım.
Acı değil ki.
<laughs>
Dile bak, dile bak.
Ben Urfalıyım diyor ya.
Oha!
Onu.
Oha! Bayağı mavi lan, oha!
Oha!
Ben.
Tamam lan, millet iğrendi lan.
Yok.
Bende hiç yok lan. Sen seçiyor musun? Oha!
Geri gösterme. Kalma.
Evet arkadaşlar, bayağı da midemiz bulandı, bir şey oldu, bir gittik geldik.
Arkadaşlar bu herhalde bir 15-20 tane yedik, ölüyor Ölüyor. Oğlum öyle ya.
Yok. Uy. Furkan ikinci paketinde değil mi?
103. Üçüncü paket. Sesim gitti.
Ozancım uzat. Ozancım uzat. Oo. Oo, maşallah gelmiş.
Yeah.
Boğuluyor mu lan?
Allah çarpsın kusacağım ya, bu boya tadı çok kötü ya.
Yaman. Yaman.
Evet.
Yaman nereye Yaman?
Kusacağım, kusacağım.
Kusmaya gidiyor arkadaşlar.
Hocam bir biz yeriz daha.
Ben terledim.
Oğlum bunun dudağı bile masmavi oldu la.
Bakın göster. Yaklaş.
Dur. Merak ediyorum.
Aa. <laughs> Evet.
Yanlışlıkla. Yanlışlıkla.
Of of.
Al al.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Benim şu kadar kaldı.
Gençler bakın ne geliyor bakın. Oo.
Bedava.
Bir tane Pepsi kazandınız.
Tamam. Bir combo yap. 5 tane bir yap.
Oğlum ölürüm vallahi ölürüm.
Al lan, al lan.
Al lan al.
Aha.
Al bak al.
Hadi güzelim. Oo yarasın yavruma. <laughs>
Ye ye ye. Ye oğlum ye.
Yarasın koçuma, yarasın. Yarasın. Helal olsun sana be. Adam dediğin böyle olur.
Yazık la.
Istır ıstır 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 ıstır.
Ozan sıra sende. Ozan böyle böyle. Ben diyeceğim.
Ozan basma sırası sende, yapıştır.
O sıra bende.
Oo yarasın aslanıma.
Oğlum çok kötü diyor ya.
Turuncuma yarasın.
<laughs>
Yarasın turuncuma, ölüyor.
Ya ne diyorsun? Yutamıyorum, ağzımda kaldı mal.
O ağzından boyalar akıyor lan Furkan kenarında.
Çinle çinle.
Ay!
Ve dişleri bile mavi oldu la.
Olmamış bunlar. <laughs>
Olmuş oğlum baksana. Çiğne çiğne. Dudakların da mavi oldu.
Oğlum Furkan istiyor. Furkan istiyor.
Ben.
Ver ne olur bana ver. Vallahi kusacağım. Minnet aynama.
Ozan eline bak eline.
Oha.
Vallahi kusacağım ya.
Kalmadım.
Oy. Bitti sayılır, bitti.
Arkadaşlar benden bu kadar.
Hayır, benden bu kadar.
Ben dayanamıyorum.
Harbi iyi yedik ama ha, manyak yedik.
Ben böyle bir daha alacağım.
Ben yerim.
Yemin et.
Hadi Ozan, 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 o ne?
Sen yer misin? Devam eder misin?
Ben öldüm ya.
Yemin et.
Baksana kusuyorum.
Bu savaşın galibi.
Ozan Berkil.
Terler akıyor.
Yok bence Furkan iyi yedi.
Her yerimde.
Furkan bastı ağzına.
Yiyeceğim. Hayır devam etsin, onu bitirsin.
Ben devam edeceğim daha, dur.
Oha yemin et.
Vay be Yaman Show. Kazanacak ha Furkan. Tap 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 tap.
Kamerayı kırdım.
Kırdılar kırdılar.
<laughs> Oğlum kamera kırıldı lan.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi Ümit abiyle ben maalesef elendik. Furkan'la Ozan ben ya Allah Furkan'la Ozan ben devam ederim diyor.
Arkadaşlar öldük öldük.
Furkan bitti ama. Bitti mi?
Etmem.
<laughs> Furkan devam etti.
Adamlar şov yaptı ya, şov.
Ay dur.
Evet ve Ozan Berkil ve winner Ozan Berkil. Çık la Ozan bir kazandığını görsünler.
Helal olsun Ozan be. Adam harbi baba ya.
Kardeşim tebrik ederim. O her şey her yemek yarışı kazanıyorum la.
Adam hakkını verdi oğlum.
Adam dünyayı yedi la.
Adam vücudunun hakkını veriyor.
Evet doğru diyorsunuz arkadaşlar. Biz daha fazla uzatmadan bir su içelim.
Ölüyor, ölüyor, ölüyor.
Kendinize iyi bakın ben. Like atmayı unutmayın ben.
Yanıyor, yanıyor.
Hoşça kalın ve bay bay.
Yanıyor.
Ümit abi yaladım lan video boyunca. <laughs>
Aha Ümit abi ne oldu? <laughs> Ne oldu, ne oldu? Hayat seni yordu mu?
Oğlum arkadaşlar şu Doritos Risk. Risk değil, Doritos ölüm.
Güzel espri.
2.0.
Çak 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 çak. Şaka yaptım abi.
Espri yapacak halde miyim lan şu an?
<laughs> Abi arkadaşlar sabahtan beri Ümit abi.
Arkadaşlar öldürdü beni ya.
Ümit abi.
Ve arkadaşlar ben normalde hiç acı yemem. Chips de hiç yemem.
Vallahi hiç acımayız, yemin ederim yani.
Ve chips de yemem. Sivilce falan yapar diye sağlıklı bir insanım.
Ne yemezsin? Ne yemezsin?
Chips.
<laughs> Ne?
<laughs> Yine dalga geçiyorsun bak.
<laughs> Sen yok mu sen? Evet arkadaşlar Ümit abi çıktı, biraz hava almak istedi. Evet, yediğini kusuyor, yediğini kusuyor.
Öldürüyorlardı, öldürüyordunuz lan beni.
Zaten Ozan zaten yere kola da döktü arkadaşlar sizden sonra.
<laughs> Arkadaşlar Ozan 7-7 olanın içine bıraktı.
Göstereyim. Arkadaşlar bakın şuraya Ozan döktü. Şuraya da kola döktü. Çekirdek. Ay.
Akıttığı teller bir can çekişiyor baksana.
Bunlar öldü arkadaşlar, öldü bunlar.
Furkan da öldü. Saçlara bak.
Evet. Evet arkadaşlar video bittikten sonra birden çıktık.
Dudaklarımız can yandık ya.
Hala mavi mi?
Korktunuz biliyorum. Bakayım.
Aynen içi hala mavi baksana.
Yaklaşayım. <laughs> Yaladılar. Evet arkadaşlar.
Kamera mı yaladı?
Ve outro girer.
Dalili dalili dalili.